üç yüz kırk bine yaklaşan nüfusuyla.
iki bin on dokuz yılında Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nü kurduk. Müdürlüğü kurarken de hedefimiz Yeşilyurt'umuzda tarım alanında birçok gelişmeyi, birçok ilerlemeyi hem takip etmek, hem öncülük etmek hem de bu alana da yatırım yapmak gibi bir hedefimiz vardı. üç yıl gibi bir zaman geçti. Bu zamanda büyük mesafeler aldık diyebiliriz. Bu üçüncü, bu yıl üçüncüsünü düzenlemiş olduğumuz sebze fidesi dağıtımı da toplumumuz tarafından gerçekten çok beğenildi, çok da e, takdir gördü.
Ben başta belediye başkanımıza ve emeği geçen tüm ekibine teşekkür ediyorum. Tarımsal teşvik ve destek programı aslında bu. İnşallah bu faaliyetler devam edecek. Bu yıl bildiğim kadarıyla üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz bu etkinliğimizin. Hem çiftçilerimize, ihtiyaç sahibi olan çiftçilerimize sağlıklı fideler e, temin etmek, hem de belki benim gibi hobi amaçlı uğraşanlara da e, destek olmak adına güzel bir faaliyet. İnşallah bu faaliyetlerin, bu hizmetlerin artarak devam edeceğine inanıyorum. E, bu hizmetten faydalanacak, bu destekten faydalanacak, fide alacak çiftçilerimize de şimdiden hayırlı, bol, bereketli ürünler temenni ediyorum.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen fide dağıtım töreni için burada bulunmaktayız. Geçtiğimiz iki yılı aşkın bir süredir pandemiyle uğraşıyoruz. Bu süre zarfında şunu çok iyi gördük ki sağlıklı ve kendine yeten gıdaya ulaşabilmek çok stratejik öneme sahip bir konu.
Yeşilyurt'un her geçen gün yenilendiğini, modernleştiğini, geliştiğini hep birlikte görüyoruz. Tabii ki bunlar yapılınca e, tarımı da ihmal etmemek veya hizmetin her boyutuyla yapabilmek çok önemli. Demin e, kaymakamımız da, il başkanımız ifade etti bunları. Tabii pandemi sürecinde gıdanın ne kadar önemli olduğunu, özellikle e, bir küresel ısınmanın olduğunu, bu küresel ısınmayla da bundan sonraki süreçte gıdanın, tarımın çok daha e, önem arz edeceğini, çok daha stratejik hale geleceği ifade ediliyor. Buna uygun şekilde de projeler geliştirmek, çiftçilerimize örnek olmak, onlara destek olmak çok çok önemli.